Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün eFootball 2023 oynuyoruz. 2024'ün çıkmasına sayılı günler kaldı. Böyle az kalmışken biraz daha ilerlemek istiyorum bu oyunda açıkçası. Tecrübe olsun. Yani şu an bu 2023'te mükemmel bir kadro yapamayacağımız kesin. Yani şu an bunu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak içinden. Güzel bir kart çıkmasını da isterim, yalan yok yani. Bakalım. Atlayacağım. Hepsini atlayacağım. Sürpriz olsun. Petit çıktı. Petit. Defansif orta saha. Bizim defansif orta sahamız Witsel vardı. Witsel'i artık çıkartabiliriz o zaman kadrodan. Direkt maç diyeceğim. Maçın içindeyken çıkartırız Witsel'i. Çok acelesi yok yani Witsel'i çıkartmanın. 3 maçta 4 puanımız var. Şu an biraz kötü. Biraz sıkıntılı yani. Eğer düzeltebilirsek iyi olur. Düzeltmemiz lazım. Yani bir maçı kazanırsak gerçi zaten yetiyor bize. Küme atlamak için de 9 puana ihtiyacımız var. Yanlış hatırlamıyorsam. Yani oyunu ben gerçekten çok seviyorum ve sizin de bu oyuna olan ilginiz benim mutlu ediyor, öyle söyleyeyim. Oyun oynamayı seviyorum ama oyuna ben yani oyun 2024'e çıkacakken 2023'e başladığımız için kadro olarak inanılmaz gerideyim. Yani her eşleşmede kendi başıma da oynarken bu böyle. Benim gücüm 2300 civarı bir şeydi sanırım. 2400. Adam bir geliyor 3000 mesela civarı var. Gücü var yani. Tam hani oynadık ettik falan filan. Hallediyoruz ediyoruz da bazen sıkıntı oluyor, ne bileyim, hiç girmeyecek pozisyonlar giriyor. Gol oluyor falan. O yüzden biz demek ki maçı red mi ettik acaba bu arada? Kabul etmişiz, tamam. En basit örneği bu mesela. Ben hiç doğru düzgün kendimden aynı güç ya da yakın güç bir adamla kapışamadım ya. Hep böyle karşıma 3000'ler 2800'ler geliyor. Şimdi şurada bir Petit vardı da abi 18 dışında kaldı Petit ya. Petit'i sokamadık. Neyse Petit sonraki videoda Petit oynar artık. Petit bugün yok. Bugün De Bruyne'u mu oynatsak? Zaniolo çıksın abi ya biraz. Şöyle yapacağım. Eriksen vesaire gerek yok zaten. İleri dedik. Rakibimizi bekliyoruz şu anda. Şu anlık kadromuz fena değil. Ben bir tane daha hızlı kanat istiyorum aslında ama yani sonun yanına son zaten çok hızlı. Sonda okey. Sonda bir problem yok ama diğer kanatta da hızlı bir ismimiz olursa her şey daha iyi ve kolay olur diye düşünüyorum bizim için. Bakalım belki çıkar 2024 çıkana kadar. Belli olmaz. Onunla da oynayabiliriz yani. Evet, rakip de Onayladı kadrosunu. Bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor olacak. Şu an heyecanlandım. Şu an heyecanlandım, hiç belli etmiyorum ama ilk videoda aklıma şarkıları kapatmayı unuttuğum geldi. <laughs> Çok zekiyimdir ya. Hadi bakalım. İlk maçımıza başlıyoruz. İlk maçımız derken ne anlamda söylediğimi ben de bilmiyorum. Hadi bakalım. Diego Oliveira verdi pasını. Maç başladı. Witsel. Dahan. Witsel. Neymar. Rakip oynamıyor. Dahan. Son Heung-min. Rakip niye oynamıyor? Rakip niye oynamıyor şu an ya? Ben şu an bir keyif almıyorum. Yalan yok. Oynayacak mı? Oynamıyor. Ver o zaman. Attık. Rakip oynamadı. Biz de golümüzü attık yani. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Rakip oynamadı diye şey mi ya? Biz de mi oynayamayalım yani? Ama rakip gelmezse maç düşerse iyi olur. Ya da ben buraları keseceğim. Tamam. Rakip geldi. 1-0 önde başlamış olduk sadece. Çok kritik değil. O da kadrosunun iyiliğine saysın o kısmı. Kevin De Bruyne. Pavard. Messi. Messi çok kötü pas attı. Arkasında adam varken attı. Onun etkisi var tabi. Son Heung-min çok güzel kademesine yardımda. Son Heung-min. Neuer şöyle bir dikecek topu. Diego Oliveira'nın boyuna güvendik ama stoper 2,5 metre çıktı. Zinchenko. Son Heung-min. Son Heung-min at artık be oğlum. Abi Neymar ne yapıyor Son Heung-min'e? Witsel. Ulan şu pasları gıdımla kesemiyoruz şu an ya. Witsel. Witsel değil pardon, Tüler. Zinchenko bak pasları geç atmaya başladı yine. Çok geç atıyor hem de bak. Bayağı geç atıyor. Sırf bu yüzden topu kaptırdık. Şu an karma mı yoksa? Abicim o nasıl bir şut ya? Şöyle bir şişirdik. Ah. Ronaldo aldı. Şu an yıldık. Şu an yıldık. Abi bekle topu ya. Nereye gidiyorsun canım ya? Tüler. Rakip kadro olarak çok baskın bize karşı. De Bruyne. De Bruyne'a mükemmel pas ama De Bruyne gidemiyor. Ya şerefsiz herif. Öyle kayılıyorum. Tövbe tövbe ya. Dahan. Dahan çok mükemmelsin Dahan. Tüler. Oyunu tekrar kuruyoruz. Çünkü o atak mahvoldu maalesef. At De Bruyne'da. At da kardeş. Orada güzel çıktık ama devamını getiremedik. Orada Messi indirdik. Güzel. Zinchenko bravo. Tamam. Güzel. Dahan tekrar. Son Heung-min gidemedi. Di Lorenzo izin vermedi. Şöyle bir kaydık. Kayamadık. Tüler. Rakip pas hataları yapıyor şu an. Neuer biraz daha bekleseydin kaptırıyordum.
De Bruyne indiremedi. Witsel. Witsel gir araya be oğlum. Tüler. Son Heung-min. Witsel. Ulan De Bruyne attım zaten. Çok basmışız. Tüler kesti topu yine. Tüler bugün kilit isim oynuyor. Şu an orta saha mücadelesi tamamen ya. Abi adam mı değiştirdim ben? Tüler kesti yine. Neuer şöyle bir şişirdi. Kötü şişirdi ama. Neyse. Yine kaptırmıştık orada bak. Çok pas hatası yapıyoruz şu an ya. Şu an inanılmaz pas hatası yapıyoruz. Rakibin yani internete bağlı değilken attığımız bir golle oynuyoruz. Maç 1-0. Öndeyiz ama oyunu daha güzelleştirmemiz lazım. Tamam, bu kadroyla biraz sıkıntılı ama yani yapabiliriz bu işi. Hadi bakalım. Bu yere güveniyorum. Oliveira hemen baskıda. Dahan. Aldın kardeş. Witsel geçmedi. Dahan. Bravo oğlum. Oliveira çok yavaş kalıyor pozisyonlarda. Bunu zaten kaç videodur deneyimledik artık. Son Heung-min kesemedi. Neymar. De Vrij, De Vrij, Vrij kes artık. Vrij. Çek topu kardeşim. Nereye gidiyorsun? Sabitti ya. Şimdi bu ortayı savuşturmamız lazım. Kornerden gol yemekten nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum çünkü. Abi öyle bir attık ki alda vurdu ya. Oliveira'nın önüne kalsaydı iyiydi. O ne lan? Şöyle bir yüksek degaj yaptık. Diego Oliveira bir tane indir oğlum. Bir tane de indiremedi, yok. Abi Witsel o nasıl bir kontrol ya? Ayağında kundura mı var? Witsel. Dahan çok güzel paslaşmalar. Messi o pası atabilseydi araya mükemmel olacaktı ama. Şöyle bir denedim ki tamam, o üstte kesileceği belliydi aslında. Diego Oliveira verdi. De Bruyne kaçırdı. De Bruyne karşı karşıya dışarı attı. Benim hatam, niye yakın köşeye vuruyorsun ki? Uzak köşeye yan ağlara yapıştır topu. Benden gitti biraz bu atak yani. Şimdi Dida başlayacak maça. Görüyor adamın Dida'sı falan var adamların ya. Tam zırlamak gibi olmasın ama haksız rekabet. Rekabet. Rekabet ne? Pavard. De Bruyne atamadı pası. De Bruyne oynatmak hataymış bence. Neuer uzaklaştırdı topu. Diego Oliveira'ya doğru uzaklaştırsan daha sağlıklı olur sanki. Oo, Di Lorenzo. Zinchenko topu kesmen lazım orada. Neyse ki iyi bir pas gelmedi. Ah, Ambrosini yolda kesti topu. Yolda değil, pardon. Pas arasında. Dahan. Ya Ambrosini çık lan. Abi Ambrosini ne böyle?
De Bruyne verdi Messi. Messi, Messi, Messi atak sıkışacak oraya gitmeye devam ederse. Kaptırdık. Pavard. Messi'ye bir pas geldi. Tüler orada kesebilir mi? Kesemedi. Dahan oynadı kaleciye. Tam rahat şu an. Neuer. Şöyle uzattık. Diego Oliveira. Hayır o değil, o değil. Abi yanında Messi var. Niye oraya atıyorsun ya? Çok güzel Tüler. Messi'den leş gibi bir pas geldi ya. Abi hayır. Hayır çok güzel. Dakika 83'te de böyle bir gol yemeyelim yani. Üzücü olur. Dahan indirmesi lazım. Dahan ne işe yarıyor acaba? Dahan bravo oğlum. Çok güzel çıktı topla. Abi alsana De Bruyne ya. Ben De Bruyne attım zaten. De Bruyne bas orada. Bas orada. Aferin çocuklar. Bu dakikalarda baskıya başladık. Dakika 88'de başladık baskıya.
There will be 1 minute added time.
Çok güzel. Şiir gibi gol olur. Çok güzel goldü be. Tiki taka be. Yani eğer o internete kopmuşken gol atmasaydık, böyle bir golle galibiyet alsaydık mükemmel olurdu ve gerçekten hazırlanış bakımından mükemmel bir gol. Bir an korktum ama o yıkılırken vurunca böyle dedim ha tavana gitti kesin ama neyse ki güzel vurdu. Son dakika golümüzü de attık ve maç bitti. 2-0 galip ayrılıyoruz sahadan. Baktığınızda arkadaşlar böyle güçlü kadroya karşı böyle bir kadroyla oynamak bence başarı. Bana göre hani övünme değil, bir şey değil ki sadece söylüyorum yani. Çünkü adamların kadrosu gerçekten çok güçlü. Gerçekten güçlü yani adamların kadrosu. Biz dediğim gibi hani oyunun bitmesine doğru oyuna başladığımız için biraz sıkıntı yaşıyoruz o konularda. 2024 çıktığında hiçbir problemimiz olmayacak. Oyuncularımız level ilerlemesi yapıyorlar. Buradan da bir antrenman ödülü geldi. Bence zevkli bir videoydu. Eğlenceli bir maçtı. Çok pozisyon olmadı evet ama orta saha mücadelesi gerçekten güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.